10-15 dakika sonra tekrar. Aynen, bir tekrar deneriz. Olmuyorsa dediğin gibi yayını bir kapatıp açmak gerekiyor olabilir belki. Bazı komutlar, evet, komutlarda istiyor onu. Of. Revolver'dayım gidiyor. Aha gör. Eğer bu sürekli böyle gidecekse yandık, sesini kısacağım ya. O karşıda hile var. Oo, karşılıklı hile. Bunny var bildiğim baya baya rahat. Wallhack ve aim var yine. Klasik. Allah'ım bir de scope açık gezmiyor mu? Delirtiyor beni şu an. Aha, diğer hile onu vurdu. O Kanarya diğer hile, karşıdaki diğer hile de Kanarya. Kanarya yazdıkları onu.
Grenade out.
Büyük ihtimal bence bir şey söyleyeyim mi? Karşıda hile vardı. O dedi ki sıçarım dedi senin hilene.
Smoke.
Açıyorum lan ben de dedi. Bence var ya açtı hileyi.
Throwing fire. Smoke.
O maske hile. Oo oğlum bayağı hile var karşıda. Kanarya hile, masklı hile. Masklı şeyden vurdu bunu, aradan vurdu. O hocam çarşı pazar karışır ha.
Throwing a grenade. Throwing fire. Incendiary. Throwing smoke.
Aynen mask da hile bu arada. Bir hile daha var ama. Lily galiba. O karşı takım komple hile sanırım. O ne güzel zıplayarak gidiyorsun sen öyle ya.
Karşıdaki adam da mı dönüyordu? O da dönüyor değil mi şu an? Evet. Duck da hile. Abi Mask, Duck, Kanarya hile. E zaten Shark kaldı. Aa. Karşıdan hile Kanarya gitti.
Throwing fire.
Duck değil Kanarya. Yok. Duck bir tane daha hile var ya. Dandik ölen de hile. O da dönüyordu. Haritada gördüm çünkü. Duvar döne döne geldi ya. Neyse 3-4 vs 3 atıyorlar. Ne saçma bir oyun ya. Olabilir, hileden gitti büyük ihtimal. Abi ileri soruyorum. Yani değmez.
Burn!
Ve bol var yani. Abi şu an hile vs hile. Bak ne yapıyorsun yiğidim. Hile vs hile izliyoruz çünkü şu an. Hani yapıyor mu hile mi anlamadım. <laughs> Nişan desteği bariz. Görüş bariz. Mesela hız desteği otomatik baş aşağı görüntü gibi falan. Yani işte Bunny mesela sayılıyor mu acaba? Biliyorum sayılıyor olması lazım. Ben öyle biliyorum. Bir oyun bozanlık yapmadı ya birader. O zaman Harun'la oynarken 4-5 kişi giriyoruz. Valla biz de genelde 4-5 kişi giriyoruz hiç. Ben bir geçen tek başıma girdim işte. Birkaç mat attım tek başıma. Zor oluyor tabii. Ama atıyorum ya. O kadar dert değil yani. Ben takmıyorum yani. Hile gelince ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bu arada at gibi zıplayarak geldi. Ben de duydum. Ha, bunun için bir şey diyemem de. İlk gelen at gibi geldi yani zıplayarak. Zıplaya zıplaya.
Oha, Glock çok güzelmiş lan. Abi Glock aşırı güzelmiş. Bu neymiş o Glock ya? Al bakayım eline, adını görmedim.
Planting. Throwing flashbang.
Mükemmel bir flash. Bizim eve geldi.
I'm defusing the bomb.
Wallhack var gibi. Bakalım bir sonraki ellerde göreceğiz. Çok çaktırmamaya çalışıyor olabilir belki.
Deploying decoy. Throwing fire. I'm throwing deploying flashbang.
B kimse gitmedi. Adamlar B'ye girdi.
I am planting the bomb.
O adam shift'e geliyor mesela. Direkt oraya baktı sadece. Mide hiçbir yere bakmadı. Wallhack evet olabilir çünkü direkt oraya baktı bak sadece. Çünkü vuracak direkt.
Throwing flashbang. Incendiary. Grenade. Throwing smoke.
Eli kolu tutsa içim yanmayacak. Eli kolu tutmuyor. Attığı bombalara bak sallan.
They will not stop the bomb now.
I'm throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Molotov. I'm throwing a grenade.
Oyun bilgisi -0 bile değil. Ya ben bu kadar kötü görmedim yani. Bu kadar kötüsünü görmedim.
Throwing a flashbang.
Throwing a grenade. Deploying flashbang.
Arkadaşlar doğru düzgün oynasa yenerler. Yenerler salak çünkü bunlar.
Laying down smoke.
Smoke.
Deploying flashbang.
Grenade.
Grenade out.
Ya gördüm gördüm. Glock Vogue'yu gördüm. Çok güzelmiş ya. Kaç para olduğuna bakacağım valla.
Smoke!
Aga. Bir tık pahalı galiba ya.
Smoke. Flashbang.
Yazıyor muydu ismi? Adam eline aldı ya. Eline alınca bak mavi ledin yazıyor bak orman yaprakları. Çok hızlıca yazdı ya. Tam o sırada baktım gördüm. Anlık gördüm böyle ismini ben de Glock'un. Hile mi alıyoruz? Aynen öyle hile alıyoruz Omega'cım. Hoş geldin. FBI ile geldin korkuttun zaten.
Incendiary out.
Yalnız salak bir hilecimiz var da onu avlamaya çalışıyoruz. Ve Google'dan arattım üzerine göz alan Glock diye. <laughs> Bulamasam ben de aratacaktım. Bas auto aim'i geç ya. Zaten şey ya. Aim'le wallhack var yani, o kesin. Hızlandıralım, bir sonrakine geçelim ya. Bir bombalar atıyor. Benim benden alıyor ya hile. Yani ağzının içine atıyor bütün bombaları. Bu kadar salak olamaz bir insan. Bence aim de var. Aim de var bence ya.